Kazançlarım her geçen gün artıyor. Ben bolluk ve bereket enerjisine uyumlanıyorum. Paramı bilinçli ve dengeli şekilde yönetiyorum. Her gün yeni fırsatlar önüme çıkıyor. Gelirime şükran duyuyorum. Para benim hayatımda güven ve huzur yaratıyor. Her zaman ihtiyaçlarımdan fazlasına sahibim. Para bana doğal akışta geliyor. Çevrem bana kazanç sağlayan imkanlarla dolu. Para konusunda içim rahatta. Beklemediğim yerlerden gelir elde ediyorum. Çalıştıkça değerim artıyor. Para bana kolayca ulaşıyor. Kazancımı artıran yeni yollar keşfediyorum. Paramı akıllıca harcıyorum. Finansal kararlarım beni ileriye taşıyor. Parayla sağlıklı bir ilişki içindeyim. Bolluk benim doğal halim. Paranın bana gelmesine izin veriyorum. Gelirim düzenli şekilde artıyor. Finansal olarak güvende hissediyorum. Paramı yönetmek bana keyif veriyor. Bolluk enerjisi her zaman yanımda. Gelirime minnettarım. Parayı hak ediyorum. Bolluğu kendime çekiyorum. Para bana faydalı bir araçtır. Para enerjisi daima dolaşımda. Yeni gelir kaynakları keşfediyorum. Çalışmamın karşılığı değerli. Gelir kapılarım çoğalıyor. Para bana güvenli yollarla geliyor. Ben bollukla çevriliyim. Maddi refahım sürekli büyüyor. Parayı hayatıma davet ediyorum. Bolluk zihnimde başlıyor. Para bana ilham veriyor. Parayı olumlu şekilde kullanıyorum. Her zaman paramı çoğaltacak yollar buluyorum. Maddi kazanç bana huzur veriyor. Para bana hizmet ediyor. Gelirim istikrarlı. Parayla barış içindeyim. Finansal özgürlüğüm artıyor. Para bana güven getiriyor. Kazanç fırsatları beni buluyor. Para bana doğal yollarla geliyor. Finansal refahımın keyfini çıkarıyorum. Gelirime sevgiyle yaklaşıyorum. Kazancım beni destekliyor. Gelirim sürekli büyüyor. Parayla ilgili olumlu düşüncelere sahibim. Her gün daha çok kazanıyorum. Maddi refahım artıyor. Paranın bana akmasına izin veriyorum. Bolluğu hak ediyorum. Para bana neşe getiriyor. Her zaman param oluyor. Bolluk enerjisiyle çevriliyim. Gelirim bana huzur veriyor. Para bana hızlıca ulaşıyor. Maddi durumum her gün daha iyi oluyor. Hayatımda bolluğu deneyimliyorum. Parayla iyi bir dost gibiyim. Gelirim bana mutluluk veriyor. Para bana kolaylıkla akıyor. Her zaman beklenmedik kazançlar elde ediyorum. Finansal bolluğum genişliyor. Paramı değerli şeylere harcıyorum. Para bana olumlu yollarla geliyor. Gelirim şükranla artıyor. Maddi fırsatlara açığım. Bolluk enerjisini hayatıma çekiyorum.
Para bana keyif getiriyor. Parayla ilgili olumlu hislerim var. Bolluk her an yanımda. Para bana düzenli akıyor. Maddi dünyada kendimi güçlü hissediyorum. Şu anda bolluk içindeyim. Bolluk hayatıma zahmetsizce akıyor. Doğal olarak zenginliği ve bolluğu kendime çekiyorum. Hayatım refah ve zenginlikle dolu. Bolluk içinde bir hayat yaşamayı hak ediyorum. Bana para giderek artan miktarlarda akıyor. Karşıma çıkan zenginlik için minnettarım. Hayatıma sınırsız bolluğu davet ediyorum. Gelirim sürekli artıyor. Parayı kolayca ve zahmetsizce çekiyorum. Bolluk enerjisiyle uyumluyum. Zenginlik bana birden fazla kaynaktan geliyor. Ben para mıknatısıyım. Hayatıma bolluk ve bereketi çekiyorum. Zenginlik ve bollukla çevriliyim. Bolluk benim doğal varoluş halimdir. Hayatın sunduğu tüm zenginliklere açığım. Zengin ve başarılı olmayı hak ediyorum. Hayatım zenginlik ve kaynaklarla doludur. Maddi açıdan bolluk içindeyim ve para bana kolayca geliyor. Hayatımdaki maddi bolluktan dolayı minnettarım. Benim paraya karşı olumlu bir bakış açım var. Daha fazla para kazanmayı hak ediyorum. Paramı etkili bir şekilde yönetme konusunda kendime güveniyorum. Maddi başarı kazanmayı ve tadını çıkarmayı hak ediyorum. Özgüvenim zenginlik ve refahı çeker. Finansal kararlarımda kendime güveniyorum. Maddi olarak özgürüm ve güvendeyim. Gelirim her ay giderimden fazla. Finansal özgürlüğe doğru ilerliyorum. Finansal özgürlüğüm bana hayatı dolu dolu yaşama gücü veriyor. Finansal özgürlük benim gerçeğim. Maddi güvencem bana huzur veriyor. Maddi olarak özgür ve bolluk içinde bir hayat yaşıyorum. Maddi açıdan bolluk içinde bir hayat yaşamakta özgürüm. Maddi açıdan güvende ve başarılıyım. Kazançlarım her geçen gün artıyor. Ben bolluk ve bereket enerjisine uyumlanıyorum. Paramı bilinçli ve dengeli şekilde yönetiyorum. Her gün yeni fırsatlar önüme çıkıyor. Gelirime şükran duyuyorum. Para benim hayatımda güven ve huzur yaratıyor. Her zaman ihtiyaçlarımdan fazlasına sahibim. Para bana doğal akışta geliyor. Çevrem bana kazanç sağlayan imkanlarla dolu. Para konusunda içim rahatta. Beklemediğim yerlerden gelir elde ediyorum. Çalıştıkça değerim artıyor. Para bana kolayca ulaşıyor. Kazancımı artıran yeni yollar keşfediyorum. Paramı akıllıca harcıyorum. Finansal kararlarım beni ileriye taşıyor. Parayla sağlıklı bir ilişki içindeyim. Bolluk benim doğal halim. Paranın bana gelmesine izin veriyorum. Gelirim düzenli şekilde artıyor. Finansal olarak güvende hissediyorum. Paramı yönetmek bana keyif veriyor. Bolluk enerjisi her zaman yanımda. Gelirime minnettarım.
Parayı hak ediyorum. Bolluğu kendime çekiyorum. Para bana faydalı bir araçtır. Para enerjisi daima dolaşımda. Yeni gelir kaynakları keşfediyorum. Çalışmamın karşılığı değerli. Gelir kapılarım çoğalıyor. Para bana güvenli yollarla geliyor. Ben bollukla çevriliyim. Maddi refahım sürekli büyüyor. Parayı hayatıma davet ediyorum. Bolluk zihnimde başlıyor. Para bana ilham veriyor. Parayı olumlu şekilde kullanıyorum. Her zaman paramı çoğaltacak yollar buluyorum. Maddi kazanç bana huzur veriyor. Para bana hizmet ediyor. Gelirim istikrarlı. Parayla barış içindeyim. Finansal özgürlüğüm artıyor. Para bana güven getiriyor. Kazanç fırsatları beni buluyor. Para bana doğal yollarla geliyor. Finansal refahımın keyfini çıkarıyorum. Gelirime sevgiyle yaklaşıyorum. Kazancım beni destekliyor. Gelirim sürekli büyüyor. Parayla ilgili olumlu düşüncelere sahibim. Her gün daha çok kazanıyorum. Maddi refahım artıyor. Paranın bana akmasına izin veriyorum. Bolluğu hak ediyorum. Para bana neşe getiriyor. Her zaman param oluyor. Bolluk enerjisiyle çevriliyim. Gelirim bana huzur veriyor. Para bana hızlıca ulaşıyor. Maddi durumum her gün daha iyi oluyor. Hayatımda bolluğu deneyimliyorum. Parayla iyi bir dost gibiyim. Gelirim bana mutluluk veriyor. Para bana kolaylıkla akıyor. Her zaman beklenmedik kazançlar elde ediyorum. Finansal bolluğum genişliyor. Paramı değerli şeylere harcıyorum. Para bana olumlu yollarla geliyor. Gelirim şükranla artıyor. Maddi fırsatlara açığım. Bolluk enerjisini hayatıma çekiyorum. Para bana keyif getiriyor. Para ile ilgili olumlu hislerim var. Bolluk her an yanımda. Para bana düzenli akıyor. Maddi dünyada kendimi güçlü hissediyorum. Şu anda bolluk içindeyim. Bolluk hayatıma zahmetsizce akıyor. Doğal olarak zenginliği ve bolluğu kendime çekiyorum. Hayatım refah ve zenginlikle dolu. Bolluk içinde bir hayat yaşamayı hak ediyorum. Bana para giderek artan miktarlarda akıyor. Karşıma çıkan zenginlik için minnettarım. Hayatıma sınırsız bolluğu davet ediyorum. Gelirim sürekli artıyor. Parayı kolayca ve zahmetsizce çekiyorum. Bolluk enerjisiyle uyumluyum. Zenginlik bana birden fazla kaynaktan geliyor. Ben para mıknatısıyım. Hayatıma bolluk ve bereketi çekiyorum. Zenginlik ve bollukla çevriliyim. Bolluk benim doğal varoluş halimdir.
Hayatın sunduğu tüm zenginliklere açığım. Zengin ve başarılı olmayı hak ediyorum. Hayatım zenginlik ve kaynaklarla doludur. Maddi açıdan bolluk içindeyim ve para bana kolayca geliyor. Hayatımdaki maddi bolluktan dolayı minnettarım. Benim paraya karşı olumlu bir bakış açım var. Daha fazla para kazanmayı hak ediyorum. Paramı etkili bir şekilde yönetme konusunda kendime güveniyorum. Maddi başarı kazanmayı ve tadını çıkarmayı hak ediyorum. Özgüvenim zenginlik ve refahı çeker. Finansal kararlarımda kendime güveniyorum. Maddi olarak özgürüm ve güvendeyim. Gelirim her ay giderimden fazla. Finansal özgürlüğe doğru ilerliyorum. Finansal özgürlüğüm bana hayatı dolu dolu yaşama gücü veriyor. Finansal özgürlük benim gerçeğim. Maddi güvencem bana huzur veriyor. Maddi olarak özgür ve bolluk içinde bir hayat yaşıyorum. Maddi açıdan bolluk içinde bir hayat yaşamakta özgürüm. Maddi açıdan güvende ve başarılıyım. Kazançlarım her geçen gün artıyor. Ben bolluk ve bereket enerjisine uyumlanıyorum. Paramı bilinçli ve dengeli şekilde yönetiyorum. Her gün yeni fırsatlar önüme çıkıyor. Gelirime şükran duyuyorum. Para benim hayatımda güven ve huzur yaratıyor. Her zaman ihtiyaçlarımdan fazlasına sahibim. Para bana doğal akışta geliyor. Çevrem bana kazanç sağlayan imkanlarla dolu. Para konusunda içim rahatta. Beklemediğim yerlerden gelir elde ediyorum. Çalıştıkça değerim artıyor. Para bana kolayca ulaşıyor. Kazancımı artıran yeni yollar keşfediyorum. Paramı akıllıca harcıyorum. Finansal kararlarım beni ileriye taşıyor. Parayla sağlıklı bir ilişki içindeyim. Bolluk benim doğal halim. Paranın bana gelmesine izin veriyorum. Gelirim düzenli şekilde artıyor. Finansal olarak güvende hissediyorum. Paramı yönetmek bana keyif veriyor. Bolluk enerjisi her zaman yanımda. Gelirime minnettarım. Parayı hak ediyorum. Bolluğu kendime çekiyorum. Para bana faydalı bir araçtır. Para enerjisi daima dolaşımda. Yeni gelir kaynakları keşfediyorum. Çalışmamın karşılığı değerli. Gelir kapılarım çoğalıyor. Para bana güvenli yollarla geliyor. Ben bollukla çevriliyim. Maddi refahım sürekli büyüyor. Parayı hayatıma davet ediyorum. Bolluk zihnimde başlıyor. Para bana ilham veriyor. Parayı olumlu şekilde kullanıyorum. Her zaman paramı çoğaltacak yollar buluyorum. Maddi kazanç bana huzur veriyor. Para bana hizmet ediyor. Gelirim istikrarlı. Parayla barış içindeyim. Finansal özgürlüğüm artıyor. Para bana güven getiriyor. Kazanç fırsatları beni buluyor.
Para bana doğal yollarla geliyor. Finansal refahımın keyfini çıkarıyorum. Gelirime sevgiyle yaklaşıyorum. Kazancım beni destekliyor. Gelirim sürekli büyüyor. Parayla ilgili olumlu düşüncelere sahibim. Her gün daha çok kazanıyorum. Maddi refahım artıyor. Paranın bana akmasına izin veriyorum. Bolluğu hak ediyorum. Para bana neşe getiriyor. Her zaman param oluyor. Bolluk enerjisiyle çevriliyim. Gelirim bana huzur veriyor. Para bana hızlıca ulaşıyor. Maddi durumum her gün daha iyi oluyor. Hayatımda bolluğu deneyimliyorum. Parayla iyi bir dost gibiyim. Gelirim bana mutluluk veriyor. Para bana kolaylıkla akıyor. Her zaman beklenmedik kazançlar elde ediyorum. Finansal bolluğum genişliyor. Paramı değerli şeylere harcıyorum. Para bana olumlu yollarla geliyor. Gelirim şükranla artıyor. Maddi fırsatlara açığım. Bolluk enerjisini hayatıma çekiyorum. Para bana keyif getiriyor. Para ile ilgili olumlu hislerim var. Bolluk her an yanımda. Para bana düzenli akıyor. Maddi dünyada kendimi güçlü hissediyorum. Şu anda bolluk içindeyim. Bolluk hayatıma zahmetsizce akıyor. Doğal olarak zenginliği ve bolluğu kendime çekiyorum. Hayatım refah ve zenginlikle dolu. Bolluk içinde bir hayat yaşamayı hak ediyorum. Bana para giderek artan miktarlarda akıyor. Karşıma çıkan zenginlik için minnettarım. Hayatıma sınırsız bolluğu davet ediyorum. Gelirim sürekli artıyor. Parayı kolayca ve zahmetsizce çekiyorum. Bolluk enerjisiyle uyumluyum. Zenginlik bana birden fazla kaynaktan geliyor. Ben para mıknatısıyım. Hayatıma bolluk ve bereketi çekiyorum. Zenginlik ve bollukla çevriliyim. Bolluk benim doğal varoluş halimdir. Hayatın sunduğu tüm zenginliklere açığım. Zengin ve başarılı olmayı hak ediyorum. Hayatım zenginlik ve kaynaklarla doludur. Maddi açıdan bolluk içindeyim ve para bana kolayca geliyor. Hayatımdaki maddi bolluktan dolayı minnettarım. Benim paraya karşı olumlu bir bakış açım var. Daha fazla para kazanmayı hak ediyorum. Paramı etkili bir şekilde yönetme konusunda kendime güveniyorum. Maddi başarı kazanmayı ve tadını çıkarmayı hak ediyorum. Özgüvenim zenginlik ve refahı çeker. Finansal kararlarımda kendime güveniyorum. Maddi olarak özgürüm ve güvendeyim. Gelirim her ay giderimden fazla. Finansal özgürlüğe doğru ilerliyorum. Finansal özgürlüğüm bana hayatı dolu dolu yaşama gücü veriyor. Finansal özgürlük benim gerçeğim. Maddi güvencem bana huzur veriyor. Maddi olarak özgür ve bolluk içinde bir hayat yaşıyorum. Maddi açıdan bolluk içinde bir hayat yaşamakta özgürüm.
Maddi açıdan güvende ve başarılıyım. Kazançlarım her geçen gün artıyor. Ben bolluk ve bereket enerjisine uyumlanıyorum. Paramı bilinçli ve dengeli şekilde yönetiyorum. Her gün yeni fırsatlar önüme çıkıyor. Gelirime şükran duyuyorum. Para benim hayatımda güven ve huzur yaratıyor. Her zaman ihtiyaçlarımdan fazlasına sahibim. Para bana doğal akışta geliyor. Çevrem bana kazanç sağlayan imkanlarla dolu. Para konusunda içim rahatta. Beklemediğim yerlerden gelir elde ediyorum. Çalıştıkça değerim artıyor. Para bana kolayca ulaşıyor. Kazancımı artıran yeni yollar keşfediyorum. Paramı akıllıca harcıyorum. Finansal kararlarım beni ileriye taşıyor. Parayla sağlıklı bir ilişki içindeyim. Bolluk benim doğal halim. Paranın bana gelmesine izin veriyorum. Gelirim düzenli şekilde artıyor. Finansal olarak güvende hissediyorum. Paramı yönetmek bana keyif veriyor. Bolluk enerjisi her zaman yanımda. Gelirime minnettarım. Parayı hak ediyorum. Bolluğu kendime çekiyorum. Para bana faydalı bir araçtır. Para enerjisi daima dolaşımda. Yeni gelir kaynakları keşfediyorum. Çalışmamın karşılığı değerli. Gelir kapılarım çoğalıyor. Para bana güvenli yollarla geliyor. Ben bollukla çevriliyim. Maddi refahım sürekli büyüyor. Parayı hayatıma davet ediyorum. Bolluk zihnimde başlıyor. Para bana ilham veriyor. Parayı olumlu şekilde kullanıyorum. Her zaman paramı çoğaltacak yollar buluyorum. Maddi kazanç bana huzur veriyor. Para bana hizmet ediyor. Gelirim istikrarlı. Parayla barış içindeyim. Finansal özgürlüğüm artıyor. Para bana güven getiriyor. Kazanç fırsatları beni buluyor. Para bana doğal yollarla geliyor. Finansal refahımın keyfini çıkarıyorum. Gelirime sevgiyle yaklaşıyorum. Kazancım beni destekliyor. Gelirim sürekli büyüyor. Parayla ilgili olumlu düşüncelere sahibim. Her gün daha çok kazanıyorum. Maddi refahım artıyor. Paranın bana akmasına izin veriyorum. Bolluğu hak ediyorum. Para bana neşe getiriyor. Her zaman param oluyor. Bolluk enerjisiyle çevriliyim. Gelirim bana huzur veriyor. Para bana hızlıca ulaşıyor. Maddi durumum her gün daha iyi oluyor. Hayatımda bolluğu deneyimliyorum. Parayla iyi bir dost gibiyim. Gelirim bana mutluluk veriyor.
Para bana kolaylıkla akıyor. Her zaman beklenmedik kazançlar elde ediyorum. Finansal bolluğum genişliyor. Paramı değerli şeylere harcıyorum. Para bana olumlu yollarla geliyor. Gelirim şükranla artıyor. Maddi fırsatlara açığım. Bolluk enerjisini hayatıma çekiyorum. Para bana keyif getiriyor. Para ile ilgili olumlu hislerim var. Bolluk her an yanımda. Para bana düzenli akıyor. Maddi dünyada kendimi güçlü hissediyorum. Şu anda bolluk içindeyim. Bolluk hayatıma zahmetsizce akıyor. Doğal olarak zenginliği ve bolluğu kendime çekiyorum. Hayatım refah ve zenginlikle dolu. Bolluk içinde bir hayat yaşamayı hak ediyorum. Bana para giderek artan miktarlarda akıyor. Karşıma çıkan zenginlik için minnettarım. Hayatıma sınırsız bolluğu davet ediyorum. Gelirim sürekli artıyor. Parayı kolayca ve zahmetsizce çekiyorum. Bolluk enerjisiyle uyumluyum. Zenginlik bana birden fazla kaynaktan geliyor. Ben para mıknatısıyım. Hayatıma bolluk ve bereketi çekiyorum. Zenginlik ve bollukla çevriliyim. Bolluk benim doğal varoluş halimdir. Hayatın sunduğu tüm zenginliklere açığım. Zengin ve başarılı olmayı hak ediyorum. Hayatım zenginlik ve kaynaklarla doludur. Maddi açıdan bolluk içindeyim ve para bana kolayca geliyor. Hayatımdaki maddi bolluktan dolayı minnettarım. Benim paraya karşı olumlu bir bakış açım var. Daha fazla para kazanmayı hak ediyorum. Paramı etkili bir şekilde yönetme konusunda kendime güveniyorum. Maddi başarı kazanmayı ve tadını çıkarmayı hak ediyorum. Özgüvenim zenginlik ve refahı çeker. Finansal kararlarımda kendime güveniyorum. Maddi olarak özgürüm ve güvendeyim. Gelirim her ay giderimden fazla. Finansal özgürlüğe doğru ilerliyorum. Finansal özgürlüğüm bana hayatı dolu dolu yaşama gücü veriyor. Finansal özgürlük benim gerçeğim. Maddi güvencem bana huzur veriyor. Maddi olarak özgür ve bolluk içinde bir hayat yaşıyorum. Maddi açıdan bolluk içinde bir hayat yaşamakta özgürüm. Maddi açıdan güvende ve başarılıyım.